Putin kısmi askeri seferberlik ilan etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, kısmi askeri seferberlik ilan etti. Putin, Batı'nın amacı Rusya'yı zayıflatmak, bölmek ve yok etmek. 1991'de eski Sovyetler Birliği'ni böldüler ve şimdi Rusya için zaman geldi. Amacımız Donbas'ı özgürleştirmek. Batı, Rusya ve Ukrayna arasında barış istemiyor. Hükümete Donbas'ta savaşmak isteyen gönüllülere yasal statü verilmesi emrini verdim açıklamasında bulundu. Rusya'nın Ukrayna'da işgal altında tuttuğu 4 bölgede referanduma gidileceğini ilan etmesi yeni bir sayfa açtı. Kremlin, 8 yıl önce Ukrayna toprağı Kırım'da uyguladığı taktiği bir kez daha hayata geçiriyor. Doğudaki Donetsk ve Lugansk'ın yanı sıra güneydeki Herson ve Zaporijya'da Rusya'ya katılmak için 23 Eylül'de oylama başlayacak.